Eyvallah Hanroko. Kankanı ağlatıyor serseriler. Hadi lan. Ha, Blastoise'i bir alalım. Yalnız karşıları Krishna diye isim almış lan. Hint tanrısı değil mi Krishna? Hintlilerin Herkülüydü herhalde Krishna. Öyle hatırlıyorum. Şu Denigo'ya rastladım herhalde daha önceden. Yok ebesinin örekesi anasını satayım. Üçümüz aşağıda ne yapacağız? Yukarıda ben aşağıya gidiyorum. Hıyar ağızlara bak. Bir de master herifler böyle mallık yapıyor, onu anlamadım. Hiç benden önce mi seçtiler görmedim ama ben hemen seçtim diye hatırlıyorum. Amarlis'le oynadık. Ayham da denk gelmişti. O ikisi kanka demek. Amaryllis. Onlarla karşılaştım daha önce. Ready go. Hadi lan Talon, bak senden beklentim çok. Şu Momos'tan da. Ulan geçen elki Momos bize mi geldi acaba? Bu herifin ismine dikkat etmedim bak. Lan ne anladık? Hop kaptım herhalde serseriler. Gel lan Pikachu. Oğlum yalnız herifler üç mü oynuyor aşağıda, dur. Yok. Rızkımıza da çökmeyin lan. Ayıp denen bir şey var oğlum. Kankayız şurada.
Ya öyle çok gelirsin ha. Serseri. Rızkına da çökeriz. Belanı da öttürürüz. Pis herif. Dur şuradan yirmi bir de okutayım da ağlasınlar. Talon kankam var. Herif ismini hak etti şu an gözümde. Lan bir an dedim ne oluyor? Biri geldi bize mi daldı? Lan abi nereye atıyorsun Allah aşkına ya? Geri çekiyorum ya. Tamamdır. Şu serseriyi de alalım. Bak güzel başladık. Ya bizim Pikachu niye üç level? Öldü mü lan o serseri? Vay. Yürek yemiş. Lan sen var ya çok ballı bir serserisin. Hop şöyle sörfle kaçayım buradan. Lan heriflerin şeyleri unuttuk bak. Rızıklarını çalalım. Güzel. Rızık böyle çalınır adlı çalışmamız. Hoppa! Serseri. Oğlum böyle güzel başladım ha. Vallahi kendimi nazar edeceğim. Neyse. Şunu da bir çalalım da. Ulan bırak da şunu çalayım lan pis herif. Lan şey arıları unuttum. Kanka dedik herife bak ya. Yaptığı hareketlere kıl oldum. Neyse kesin de problem değil. Ya bak şunun üstüne şu talonu çaldırırsak bizden büyük kazması yok ha. Hop yedirir miyim oğlum? Anadolu çılgınıyım ben. Size ben bir ulti çakacağım da durun. Şöyle bir tam gideyim şuralara. Hoppa. Bu da kankanızdan hediye. Pis herifler. Rızıkları yok mu oğlum? Şurada hiçbir şey çıkmıyor mu lan? Ne biçim şey bir mekan bura? Neyse ormanlarına çalak. Değil mi yani? Rızık diyoruz biz de. Ver lan şunu. Abartmayak biz de. Kaç lan kaç herifler, kaç kişi sonuçta.
Eevee kankam gene geldik, karşılaştık. Da bunlar beni alacak, yapacak bir şey yok. Ölek. Hmm, Eject'i kullanmak istemedim. Lüzum yoktu. Dedi kankalarım burada vurur indirirler. Bir fırtta çay çek oğlum ya. Şunu da oğlum bizimkiler de hiçbir şey bırakmıyor ha. Her şeyi toparlamış serseriler. Lan şu şey onların mı? Lan puanım da yok ki gideyim şöyle iki tokat atmaya çalışayım. Yukarıya mı gitsek? Bizimkileri mi öldürdüler? Ne yaptılar? Senden bir yukarısının bir intikamını alalım serseri. Sana ayrı bir kılım. O şu talonu ben şuna bir dalayım. Dreadnought kankamdır bilirsiniz. Hiç sevmem serseriyi. Kankam onları yanaştırmayın. Ben şurada taze taze şöyle temiz temiz. Güzel bak talon iş yapıyor serseri. Naim hoş geldin kankam. Senden iyi olmasın. İyi talon denk geldi bu el. Vay. Oğlum şunu şu talon kaçan bak o şey kaçtı, ona ayrı bir gıcık oldum. Oğlum oraya gelip ultiyle artık bir şeyle alacağım canlarınızı. Bekle oğlum, teker teker gelin lan. Hah. Şu serseriyi aldık da Zero'nun dur bir canım az şimdi, gereksiz hareket yapmayayım. O Zero'ya ulti kullanmak istemedim. Keşke kullanaydım. Bir buçuk dakika var. Dur oğlum bizimkiler şey yapmıyor. Farm yapmıyor. Biraz kankalarımı çalayım şuradan. on üç level zaten. Daha ne daha ne level kasıyorum pis herif. Ben on iki level. Oo Zeraora kankam sen bir şöyle gel. Sen bir şöyle gel. Serseri. Yalnız Pikachu kankamın aşağıda belasını öttürecekler. Ben bir gideyim.
Hoppa! Gelin lan buraya. Bir base atıp geleyim. Dire de gitmeye gerek yok. Ultim kaldı. Zapdos'u çaldırmayalım bak, maç güzeldi. Vay serseri. Neyse sekiz saniye kaldı. Diret çalamazlar. Yapma be, şu talonu araklamamız lazım.
The final stretch. You're on fire!
Neyse kankanız burada. Eject'i yedik. Şu ultiyi çakacağım artık burada. Yapacak bir şey yok. Herifleri aldık. Daldım mal gibi ama bakayım bizimkiler de dalıyor mu? Çok büyük eşeklik ettim. Çok büyük, çok büyük hem de. Ben bir base atayım. Yo, atmayayım. Yukarıda şey okuttu da oraya gidecektim. Onu yapıyorum Naim. Şuraya bak, adam çekildi. <laughs> beş puanla yendik. Hele iki gözlüğü alıp bir de enerji amplifier alınca var ya, üf nasıl indiriyor. Ultiden sonra. Güzel maçtı bak harbiden. Temiz maçtı bu. Veteran oldun mu Naim, gel.